Sevdiğiniz üç kahve çeşidi.
Türk kahvesi, filtre kahve, cappuccino.
Şaf, bayağı bu partnerinizi.
Gelen misafire ikram edeceğiniz üç şey.
Terlik, su, ekmek.
Çok mantıklı. Aynen.
Birlikte oynamak istediğiniz üç aktör aktris.
Bu şaka yapılmıştı ama bir daha yapalım mı?
Ma Malkovich Bey, De Niro Bey, Al Pacino, Al Pacino, De Niro, Demi Moore.
<laughs> Al Pacino. De, Demi Moore muydu? Demi Moore sigara içmiyor bu arada.
Evet.
Çocukken oynamayı sevdiğiniz üç oyun.
Bütün bilgisayar oyunları.
Saklambaç. Aa, Sims oynardım.
FIFA, G T A, Warcraft.
Sims.
Hala oynuyorum bunlar ama işte ne yapacağız bilmiyorum.
Sadece Sims.
Sims oynuyor muydun?
Ben evet sadece.
Ek paketlerini falan.
Hepsi vardı.
Pets diye bir paket çıkmıştı. Hayvanlar hayvanlar vardı.
Sevgiliye alınabilecek üç hediye.
Parfüm, fake hesap.
<laughs>
Başka sevgili yani onları Tatil.
Tatili de beğendim ben. Tatile yollayacağız sevgili sonra.
Tatil. Daha.
Aileye söylenebilecek üç yalan.
Erken dönerim. Bir tane...
İyi tamamladın, iyi tamamladın. Bir an, bir an bir sıkıntı geldi bana, iyi tamamladın. Yanlış yerde es verdim. Erken dönem, güzel.
Hmm. Sen söyle bir tane yalan.
Bitti. Bir şey olmadı, bir şey olmadı.
Bitti ne?
Bitti. Aile yalan işte, herhangi ne oldu, bitti. Tamam tamam geliyorum.
Partnerinizde sevdiğiniz üç özellik.
Sen say, ben ona göre sayacağım.
E komik, neşeli. Bir sorunumuz olunca sette Burak çözüyor her şeyi.
Her ekipte çalışabiliyorum ben, öyle bir özelliğim.
Hmm.
Deniz bir defa e, zeki bir kadın. E, şaka anlayışı, espri anlayışı çok uyuyor bana. Çok hayatı ciddiye almıyor. İyi bir şey bence.
Seri.
Canlandırdığınız karakterde sevdiğiniz üç özellik.
Two thousand years later.
Sonraki soru.
<laughs>
Issız bir adaya düştüğünüzde yanınıza almayacağınız üç şey.
Şu çiçeği almam mesela.
Mazhar Fuat Özkan.
Şu masayı almam. Hmm.
Kredi kartı almam. Tost makinesi almam.
Fotoğrafçı arkadaşımızı almam.
Ne yapacağım oğlum tost makinesi? Ne? Oğlum tost makinesi var, ekmek yok, sucuk yok. Ne yapayım ben? Elektrik yok. Alacağını söyleseydi onları sayıp tosta bağlayacaktım. Tost, ekmeği, kaşar, elektrik git.
Saat kaç olursa olsun hayır diyemeyeceğiniz üç abur cubur.
Mumbar, içli köfte, kıymalı pide, lahmacun, kokoreç, ekmeğin arasında salam, kaşar, çorba, döner, cips, kola, şey, sandviç, çikolata, baklava.
<laughs> Bu acıktı bu. Hepsine varım ben de. Çikolata falan biraz tatlı bir şeyler de say.
Oğlum sete baklava aldırdık lan, nerede o? Keşkül.
Tamam yeter.
<laughs> Tamam.
<laughs> Bitmeyecek bu menü.
Ha, tamam.
İşte ben tatlı. Bütün tatlılar.